Bismillahirrahmanirrahim. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Evet, ezanların okunduğu mabetlere cami diyoruz. Kocatepe Camii, Ankara'nın, başkentimizin sembolü. Ankara'nın Kocatepe semtinde bin dokuz yüz altmış yedi yılında inşaatına başlandı ve yirmi yıl sürdü. bin dokuz yüz seksen yedi yılında inşaat tamamlandı. Rahmetli Turgut Özal'ın büyük gayretleriyle. Yoksa daha uzun sürerdi. yirmi yıl. Dile kolay. Caminin inşaatı çok uzun sürdü. bin dokuz yüz seksen birde caminin inşaatını ve mal varlığını Türkiye Diyanet Vakfı devraldı. Bu tarihten sonra inşaat çalışmaları hızlandı. Kocatepe Camii Vedat Dolakay'ın eseridir. Mimar kendisi. Güzel camileri var. bin dokuz yüz seksen yedide ibadet açıldı. dört bin beş yüz metrekarelik bir alan üzerinde inşa edilen caminin alt kısmında konferans salonu, kütüphane, otopark ve ticarethane, idari birimler bulunmaktadır. Yani çok amaçlı değişik bölümleri var caminin. Mimar Sinan'ın geliştirdiği mimari usluba bağlı kalınarak inşa edilmiştir. Vedat Bey'in çizdiği güzel bir cami, aslında Ankara için çizmişti onu. Şimdi İslamabad'da olan cami. O cami Kocatepe'nin yerine yapılacaktı. Ama dönemin hükümeti Osmanlı tarzında olsun diye o modern görünümlü olan minareleri böyle füze gibi olan o çizimleri kabul etmedi. Kocatepe Camii İstanbul'daki klasik Osmanlı camileri tarzındadır. Pakistan bunun üzerine Türkiye'nin o istemediği camiyi yeni başkenti İslamabad'da yaptı ve çok güzeldir. O da çok güzeldir. Allah razı olsun. Vedat Bey yapmış, mimar. İnsanlar hangi görüşten olursa olsun İslam'a hizmet eden, güzel hizmet eden herkesi övüyoruz efendim. Kocatepe Camii'nin ana mekanı dört fil ayağı üzerine oturan bir merkezi kubbe ile dört yarım kubbeden oluşur. Caminin dört tane minaresi vardır ve her birisi seksen sekiz metre uzunluğundadır. Cami, tek parti döneminin ileri gelenlerinin mabetsiz şehir kurmakla övündükleri Ankara'nın sembol yapılarındandır. Vedat Bey de yanlış bilmiyorsam C H P'den Ankara Belediye Başkanı'ydı. Allah ona nasip etti. Böyledir bu işler. İçinizden birisi çıkar, sonra dine hizmet eder. Allah böyle Yapar, ayarlar her şeyi. Alimden zalim, zalimden alim demişler. Öyle olur. Hiç tahmin etmediğiniz insanlardan, partilerden İslam'a hizmet eden insanlar çıkartır Cenab-ı Hak. Hepsi Cenab-ı Hakk'ın elinde. O yüzden hiçbirimiz öyle havalara girmeyelim. Sadece bize mahsus. Hayır. Allah'ın öyle kulları vardır ki sen onları tanıyamazsın. Dıştan baktığında adam yerine koymazsın, fikirlerini beğenmezsin. Öyle bir hizmet eder, seni geçer. Unutulmaz eserler yapar. Ben şahsen bu Kocatepe Camisi'ni böyle görüyorum. Vedat Bey'in emeğidir, çizimidir. Allah merhamet etsin. Makamı cennet olsun. Amin.